Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tabi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, videoların devamı için bu bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, güvercinleri dişi erkek ayırıyorlar. Neden ayırıyorlar? Neden e, dişileri erkekleri e, mevsimi gelince, daha doğrusu ayırma mevsimi ne zaman? Neden ayırıyorlar? Bu konuyu işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu kümesimizi kuş kalmadı. Kuşlarımızın birçoğunu zaten sahiplendirdik, e, biliyorsunuz. Yuvamızda bayağı bir kuşumuz az. E, neden az? Dediğim gibi sahiplendirdik. Güvercinleri e, dişi ve erkek ayırıyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Ee, yeni başlayan arkadaşlar veya e, daha profesyonelce bu işi yapmayan arkadaşlar ayırmıyor olabilir. Zamanında biz de ayırmıyorduk eskiden. Ama artık biz de ayırıyoruz yani e, güvercinleri dişi erkek. Bunların en önemli sebebi de arkadaşlar, ayırmanın en, en önemli sebepleri nelerdir? Ee, birincisi kuşların e, dinlenmesi lazım. Hani sürekli hayvanlar e, yavru yapıp yumurta yapıp yavruya bakmak zor iş. Çünkü bildiğiniz gibi bu e, hayvanlar yavrularını kusarak besliyorlar. Kursaklarında e, kusarak besliyorlar yavruları. Bakın bizim burada e, bir e, bazı kuşlarımız yavru yumurta yaptı. Yani yavruları var. O yüzden bunları ayırmadık. Şurada da dumanlarımız var. Bunlardan e, bunları ayırmadık yavruları var diye. Ha, genellikle e, yazın Ağustos, Eylül aylarında, Ekim, Eylül, Ekim falan o aylarda e, güvercinler ayrılır. Ve e, o zaman da o mevsimde yavru alınmaz. Çünkü sonbaharda e, yavrular birçoğu hastalanıyor arkadaşlar. Çünkü sıcaklardan ötürü. Özellikle e, dış çiçek, dış çiçek hastalığını e, poksi diyorlar. Dış çiçek hastalığı, iç çiçek, e, kuruma hastalığı falan. E, yavrular sonbaharda tüy mevsimi de olduğu için e, çok çabuk yakalanıyor ve e, yavru kayıpları çok oluyor. O yüzden e, yazın sonbahara doğru, yazın çok sıcak olduğu zamanlar e, yeni yavru almamaya çalışıyoruz. Hayvanlar ziyan olmasın diye. Hem böylelikle e, yavruların ölümünün önüne geçiyoruz, hem de e, hayvanlarımızı dinlendirmiş oluyoruz. Bakın biz de burada ayırdık. Şurada iki tane kümesimiz var.
Bu kümesleri ben satacaktım arkadaşlar. Sonra satmadık, satamadık. Böyle kaldı. Biz de bunları değerlendirdik kendimizce. Bakın iki tane kümes var. Bakın buraya dişilerimizi koyduk. Şurada dişilerimiz var bir altı yedi tane. Bakın. Dişilerimiz burada. Burada bir susamimiz var. Burada da susami. Şurada sabunimiz. Beyazlarımız. Şurada bir yavru var. Dişi diye tahmin ediyorum ama daha cinsiyeti belli değil. Şurada da bir susamimiz var. Ufak bir tane yemlik koyduk. Sulukları, mineral taşı, hepsini koyduk. Maşallah biz bunu, evet arkadaşlar erkek galiba kuşumuz. Şimdi olmadı yani. Biz bunu dişi diye ayırdık. Bu kuş erkek galiba. Her neyse. Dişileri buraya koyduk. Burada böyle dişilerimiz. Bakın tünekler de var. Ortamları güzel, rahat. Burada dişiler duruyor. Erkeklerimizi de şurada yan taraftaki kümese koyduk. Burada da burada da erkeklerimiz var. Aynı şekilde susami erkeklerimiz, beyaz, sabuni erkeğimiz. Burada da bir susami erkeğimiz var. Başka ne var burada? Burada da var bir susami erkeğimiz. Bunlar bizim erkeklerimiz arkadaşlar. Kuşlarımıza da maşallah demeyi unutmayın bu arada. Gördüğünüz gibi. Ha şimdi biz bakın onların da böyle tünekleri var arkadaşlar. Bakın. Tüneklerimiz on numara. Rahat bir şekilde burada tüneklerinde tünüyorlar. Aynı şekilde ufak bir yemlik yaptık. Ee, mineral taşımız, ee, suluğumuz. Bunlara taş koyuyorum çünkü bunları dışarı salmıyorum arkadaşlar. Hani dışarıda çıkartmıyorum. Burada böyle kendileri duruyorlar. Hani ne oluyor bunları şimdi böyle ayırınca arkadaşlar? Hani dediğim gibi ee, hem sonbahardaki yavru ölümlerini engelliyoruz. Yani yavru almadan. Hem kuşlarımızı dinlendiriyoruz. Hem de e, zamanı geldiğinde, zamanı ne zaman arkadaşlar? Ben Ocak sonu, Şubat başı falan gibi düşünüyorum. Yani istediğimiz kuşu istediğimiz kuşla eşleyeceğiz. Ve eşlememiz de daha kolay olacak. Neden? Çünkü kuşlar burada iki üç ay dinlendiği için kuşlar biraz daha e, kızışıyorlar yani arkadaşlar. Azıyorlar kuşlar.
Daha çok azıyorlar. Böylece kuşlarımız eşlerken sıkıntı yaşamayacağız. Çabucak eşlenecekler. Ve de istediğimiz kuşları istediğimiz kuşa vuracağız. Hayvanları. Ama bakın şuraya da şey yaptım ben kendimce. Bakın şurada da bir eşhane yaptım. Burada eşleyeceğiz. Hatta şunu ben ikiye de bölebilirim yani. iki aşağı ikiye bölsek. Zannedersem yüz yirmi santim falan. yüz yirmiye kırk santim. Hani ikiye böldüğümüz zaman dört takım kuş zaten bizim elimizde var. sekiz on takım kuş var arkadaşlar. O da yirmi tane falan kuş. Hani iki buraya, iki buraya, iki de dışarı saldığımız zaman çok rahat eşleşirler. Eşleştikten sonra zaten kozluklar var. Kozlukları rahat yumurtlarlar. Yani hem böyle dediğim gibi istediğimiz kuşla eşleriz. Hem de bakın şöyle bir avantajı daha var. E ne olacak? Bu sefer kuşları e, hepsini aynı eşlediğimiz için hepsi aynı anda yumurtlayacak. E, yumurta kaydırma olayını çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Mesela atıyorum e, istediğiniz bir takım kuşun yavrusunu çoğaltmak için kaydırabilirsiniz. Böylelikle yani çünkü hemen hemen aynı anda yumurtlayacakları için rahat bir şekilde kaydırıp kuşları yani istediğiniz bir takımı çoğaltabilirsiniz. İkinci avantajı da arkadaşlar, yavrular çünkü hepsi aynı anda yumurtladıkları için yavrular aynı anda çıkacaklar ve yani aynı anda büyüyecekler. Ve e, kuş uçurduğunuz zaman da yani yavruların hepsi hemen hemen aynı e, büyüklükte olduğu için hepsini birden e, rahatça e, uçurabilirsiniz. Bir avantajı da arkadaşlar, üçüncü avantajı da bence bu biraz önemli. E, yavrular aynı anda çıkacağı için bütün kuşlar aynı anda besleyecek. Mesela şöyle bir sorun yaşıyoruz. Mesela kuşumuz gidiyor aşağıya yumurtluyor. Aşağıda yavru çıkartıyor mesela. Üste başka bir yavrular e, yeni yeme atlamış oluyor. Bu sefer yere atlayan yavrular gidiyorlar işte e, şeyde olan yani daha ufak olan yavruların yuvasına giriyor. Eminim ki bu birçok arkadaşımızın başına geliyordur. Hani başkasının yavrusunu bakması. Çünkü küçük yavruların yuvalarına giriyorlar. Orada hayvan onlara kusuyor. Hani hayvan dört tane yavru bakmış oluyor ve bu e, sonradan çıkan yavruların da büyümesi zor oluyor. Çünkü o büyük yavrular e, anne babaya saldırdıkları için onlar daha çok besleniyor. Bu sefer kendi yavrularını besleyemiyor hayvanlar. Hani böylelikle hepsi aynı anda çıktığı için aynı anda e, besledikleri için aynı anda büyüyecekler ve öyle bir sorun olmayacak. E, mesela besleme şeyini de değiştirebilirsiniz.
ne derler ona, işte yavrular olduğu zaman e, karışık yem, yavru büyütme yemi falan da verirsiniz. Bu sefer aynı anda verdiğiniz için kuşlara daha iyi yavru büyütürler. Aynı anda oldukları için toplu mesela alırsınız. Bir ay, iki ay işte yavrular büyüyene kadar e, yemi değiştirebilirsiniz. Biraz da işte pahalı yemden, işte o dediğim gibi yavru büyütme yeminden falan da verebilirsiniz. Bu zaman o zaman e, yavrular daha iyi büyürler. Hani biz bu şekilde e, dişi erkek ayırıyoruz. Hani sebepleri bu şekilde. Bence siz de ayırın, hem dinlenirler. Çünkü bakın yavru besleyen hayvanlar biraz bu zamanlarda kışın yavru büyütmek zor. Yani yavru almak zor. Hani çok güzel kümesiniz olacak. İşte çok iyi bakacaksınız. İşte e, çok iyi profesyonelce bakarsanız sorun olmaz. Belki iyi yavru alabilirsiniz ama yani birçok arkadaşımız yani o kadar profesyonel, biz de dahil yani. Ben de dahil. Çünkü kış geldi artık, yani kuşlarımızı anca böyle hafta sonundan hafta sonuna e, uçurabiliyoruz. İşte hafta sonundan hafta sonuna gündüz gözüyle görebiliyoruz. E, hafta içi çalıştığımız için. Hani o sebepten dolayı hem yazın süre daha uzun, gündüz daha uzun olduğu için daha iyi bakılır. Böylelikle daha iyi yavrular e, elde ederiz. Bir de tabii hayvanlar yavru hasreti çekiyorlar. Ve e, çıkan yavrularına daha iyi bakacaklardır yani. Sürekli yavruya bakmak hayvanı yorduğu için bazen e, arada böyle bazen yavrular ölüyor. Böyle ayırdığınız zaman hem yavru e, özleyeceklerdir yavru bakmayı. O zaman yavruya daha iyi bakacaklardır arkadaşlar. İşte bu sebeplerden ötürü ayırdık biz de dişi erkek ve inşallah bakalım faydasını da göreceğiz. Daha iyi yavrular, daha zamanında yavrular, istediğimiz zamanda yavrular alacağız. İstediğimiz eşlerden yavrular alacağız. Yani bu konuda böyle arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmiştiriz. Beni takip ettiğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için herkese buradan teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Tabii videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da beğenin. Yorumlarınızı okuyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram sayfamız var. Tatar Sedat otuz dört. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.